Merhaba. Bu sene Mart ayında yapmış olduğumuz kabuğa kalem aşılar rondeydi. Ronderde maalesef kış soğuklarına etkilendiği için bu aşılarımız tutmadı. Bu sene, geçen yıl da aynı sıkıntıyı yaşadık. Bu sene de aynı sıkıntıyı yaşadım rondelerde. Kendi bahçemde bir tane ağacım var. 2 yıldır kış soğuklarından etkileniyor. O da yaptığımız aşılarda maalesef başarısız sonuç aldık. Şimdi buna iki tane sürgünü bıraktık. Yine aynı rondeden göz aldım. Şimdi de yama göz aşı yapacağım. Bu şekilde. Şimdi gözümüz, durum bu. Şimdi şuraya koyuyoruz. Tam kesmeyeceğim arkadaşlar. Niye tam kesmeyeceğim? Çünkü gözümüz küçük. Anacımız biraz daha kalın. Ondan dolayı da tam sarsın diye. Çünkü fazla boşluk kalacak. Bu şekilde alıp arkasında bir göstersin, kalemini basma. Şuraya geç. Oo, bastım da dikkat edin. Böyle bakın arkadaşlar, bir tarafını dek getirdim. Bir tarafı yine boş kaldı. Bu da ne oldu? Yama göz aşı olmuş oldu. Yani hiçbirinin birinden bir farkı yok. Sadece birisi tamamen sararsa yüksük oluyor. Tam sarmazsa göz yama olmuş oluyor. Başka bir farkı yok. Aşı bağımızda böyle yumuşak bir şekilde arkadaşlar, sıkmadan sarıyoruz. Çünkü sürgünler gelişimde olduğu için o zaten kendi kendini sıkacak. Bir iki güne kadar. Bu şekilde sarıyoruz. Aşı bağımızı bir hafta olunca, 10 gün olunca gevşetip tekrar sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu aşımız bitti. Şimdi buradan çıkan sürgünlerimizi körelteceğiz. Şunların uçlarını alacağız ki şey olmasın. Gücünü aşıya versin, taktığımız göze versin. Şeyde kalmasın. Bu şekilde gözlerimizi bütün hepsini köreltiyoruz arkadaşlar. Burada da yaprak bıraktık. 1, 2, 3, 4 tane. Onlardan da fotosentezini sağlamış olacak. Şimdi bir tekrardan bir göz daha takalım. Yine o da ronde. Şöyle bu gözümüz iri, bu gözümüz daha iri. Ne kadar göz iri olursa o daha çok erken açıyor arkadaşlar. Eğer gözlerimiz küçük olursa da durgun göz açı olur, seneye açmış olur. Aradaki fark bu.
Gözümüzün içi dolgun. Bunu da şuraya takalım. Yine buna da yama yapacağım. Çünkü göz küçük gelecek. Şimdi gözün küçük gelip gelmeyeceğini nasıl anlayacağız arkadaşlar? Elinize aldığınız kalem ile takacağınız anaçtaki, çöğürdeki her neyse kalınlığa baktığımızda zaten göz kararı belli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde taktık. Bunu da bağlayalım. Burada en önemli nokta arkadaşlar. Birincisi gözlerin sağlıklı olması. İkincisi aşı yaptıktan sonra 4 gün kesinlikle hiç su vermeyin anacımıza. 4 günden sonra sulayın. Çünkü havalar sıcak gittiği için tabii ki etkilenecek. Bir hafta 10 gün dedikten sonra da kesinlikle ve kesinlikle aşı bağımızı çözüp gevşetip tekrar sarıyorsunuz. Eğer gevşetip sarmazsak arkadaşlar boğma yapıyor taktığımız gözü. O zaman da ne yapıyor? Aşımız kuruyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu nasip olursa bu sene açar. Açmış halinde size 15 gün sonra tekrardan paylaşmış olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım takipte kalın.